Herkese merhabalar, Şekerli ve Tuzlu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan çok güzel bir yöntemle katlarını tek tek sayabileceğiniz açma tarifi hazırladım. Buyurun videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum ve bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra artık malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Göstereceği fark sadece yarım su bardağıdır. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra elimle hamurumu güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada lütfen unu birden ilave etmeyelim. Aşama aşama ilave ederseniz çok daha güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Lütfen hamurumuzu sert yapmayalım. Aksi takdirde yaptığımız açmalar da sert olur. Hamurumu tabağımın içerisine toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve daha sonra pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamadan sonra hamurumuzu hiç dinlendirmiyoruz. Sizlere bir hamurun kıvamını göstereyim. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Silindir haline getiriyorum ve sadece 4 parçaya kesiyorum. Açmalarımızı sadece 4 parçadan hazırlayacağız. Ama gerçekten inanılmaz derecede kolay ve de çok lezzetli bir açma tarifi oluyor. Katlarını tek tek sayabilirsiniz. Çok samimi söylüyorum. Kestiğim parçalardan gelişigüzel beze hazırlıyorum. Hazırladığım bezeleri tabağımın içerisine alıyorum. Dilerseniz bu aşamada dinlendirebilirsiniz. Ben hiç dinlendirmeden tezgahımın üzerine cömert bir şekilde un serpiyorum. Ve daha sonra merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Bu aşamada hiç fazla büyük açmanıza gerek yok. Servis tabağının büyüklüğünde açmamız yeterli. Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki sizleri hiç yormadan açılacaktır. Diğer 4 tane bezemi de aynı şekilde aynı yöntemle açtım. Hemen bunu da bir kenara alıyorum. Servis tabağımı biraz unluyorum ve bir tanesini alıyorum. Üzerine oda sıcaklığında tereyağımdan sürüyorum. Bu aşamada mutlaka sürdüğümüz tereyağı oda sıcaklığında olmalı.
Bu şekilde üst üste getiriyorum ve mutlaka ara katlarına tereyağından sürüyorum. Bu aşamada her tarafına gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Bu arada arkadaşlar tereyağının yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamıyla sizlerin tercihine bağlı. Bütün açtığım bezeleri üst üste getirdim ve son katına tereyağından sürmüyorum. Elimle biraz düzelttikten sonra kenara alıyorum. Ve hiç dinlendirmeden tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Tekrardan açmaya başlıyorum. Bu aşamada hiç oklava ya da merdane kullanmanıza gerek yok. Elinizle bastırarak açabilirsiniz. Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki gerçekten bizleri yormadan açılacaktır. İki uç kısmını çekiştiriyorum ve kara bir form veriyorum. Yuvarlak da açabilirsiniz ama kara bir form verirseniz açmalarınız çok daha düzgün olur. Kanalımın içerisinde birçok açma tarifi, poğaça tarifi bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hamurumuzu açabildiğimiz kadar açtık. Çok fazla inceltmenize hiç gerek yok. Hamuru büyüttükten sonra artık tekrardan tereyağından sürüyorum ince bir tabaka olarak. Bu arada arkadaşlar bu tarif için 120 gram kadar tereyağı kullandım. Her tarafına gelecek şekilde tereyağından sürdükten sonra sadece ikiye katlıyorum gördüğünüz şekilde ve mutlaka elimle biraz daha büyütüyorum. Elimle biraz daha düzelttikten sonra artık 12 eşit parçayı kesiyorum. Bu aşamada dilerseniz bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. Gerçekten yapımı son derece kolay bir açma tarifi oluyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Parçaları kestikten sonra artık buzdolabına kaldırıyorum. Mutlaka yarım saat bekletiyorum. Bu aşamada en az yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Aradaki tereyağı donsun ve şekil vermemiz kolaylaşsın. Yarım saatin sonunda artık açmalarımı hazırlıyorum. Bir tanesini alıyorum ve güzel bir şekilde elimle esnetiyorum. Daha sonra kendi etrafında buruyorum ve iki uç kısmını birleştiriyorum. Gerçekten yapımı son derece kolay.
Ucunu arkadaşlar birleştirirken mutlaka güzel bir şekilde birleştirelim ki pişme esnasında açılma olmasın. Ve daha sonra açmamın şeklini veriyorum. Gerçekten özellikle çocuklar bu şekli çok beğendi. Sizler nasıl buldunuz? Fikrinizi yorum kısımlarında belirtirseniz çok sevinirim. Açmalarımı hazırladıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum ve şu güzelliğe bakar mısınız? Üzerlerini kapatıyorum ve mutlaka 45 dakika tepsi mayası veriyorum. Tepsi mayası bu tarifte çok önemli arkadaşlar. 45 dakikanın sonunda üzerine bir tane yumurtanın sarısına 2 yemek kaşığı süt ilavesi yapıyorum ve güzel bir şekilde karıştırıp açmalarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu aşamada lütfen nazik bir şekilde sürelim ki havalarını almayalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyorum. Üzerleri böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Gerçekten açmalarımız o kadar güzel oldu ki sizlere anlatamam. Katlarını tek tek sayabilirsiniz. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz açmaların ilk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten bu aşamada benim anlatmama bile gerek yok. Katları görüyorsunuz. Gerçekten sadece görüntü değil, aynı zamanda çok lezzetli bir açma tarifi ortaya çıktı. Ben bir gün sizlere açma tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.